Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber kuşlarımıza bal kabaklı bir mama hazırlayacağız. Sizden ricam, bal kabağının faydalarını anlatırken lütfen videoyu atlamayın veya geçmeyin. Duyduğunuzda inanamayacağınız faydaları var. Doğal bir çok güzel faydaları var yani. Şimdi söylemeyeyim, sürprizi kaçmasın. Ayrıca abone olmayan izleyicilerimiz çok fazla, sağ olsunlar. Kendilerinden bir like atmalarını bekliyoruz artık. Neyse, şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Ondan sonrasında kuşlarımıza mamalarımızı servis ettiğimizde hem kısa bir durum videosu çekeriz, hem de nedir ne değildir onlara bakarız. Şimdi yavaş yavaş videoya geçelim. Evet dostlar. Şimdi bugünkü mamamızda neler yapacağız? Şöyle bir kontrol edeyim, güzel görünüyor mu? Evet, görünüyor. Bugünkü mamamızda neler var? Tabii ki baş astrolistimiz kabak, kırmızı turp, havuç, elma ve muz. Bu muzla alakalı da bir video çekeriz. Bu muzun da faydalarını size anlatırız. Onu ne yaptığını size anlatırım. Şimdi biliyorsunuz ki ilk olarak size turp var. Bunu anlatmıştık. C vitamini ve bağışıklık sistemi ile alakalı. Bunu güzelce rendeliyoruz. Ufak bir turp. Bu arada öyle şey yapmanıza da gerek yok arkadaşlar. Mesela bir takım kuşunuz yaklaşık yavru bakmıyorsa tabii ki de bir takım kuşunuz iki tatlı kaşığı, en fazla üç tatlı kaşığı mama yese sağlıklı bir şekilde yeterli olur. Öyle çok hani ooo falan yapmanıza gerek yok. Elmamızı rendeliyoruz. Arada ben böyle biraz hareket ediyorum. Kameraya düzenek kurdum. Oradan çekiliyor mu çekilmiyor mu diye bakıyorum. Elmadan zaten bahsetmiştim daha önce size. Her şeye dikkat ettiyseniz hep minimalize, öyle kocaman kocaman elma veya kocaman turp değil. Ufak elma, ufak şey. Hem bunlar hoş bir tat koku versin yine kuşlara. Elmamız da tamam. Şöyle bakalım, hem de kontrol edelim. Elmamız da şimdi havucumuzu rendeleyeceğiz. Havuç zaten biliyorsunuz artık klasikleşmiş havuç, pancar. Bunlardan bahsetmek istemiyorum. Havuçla pancar artık her şey, herkes her yerde hem anlatıyor hem de kullanıyor. Amaç bilinmeyen veya üretici arkadaşların bildiği açıklanmayanlar. Ya bilgi bedavaya dağıtmak güzel. Bilgi dağıldıkça güzel. Ben öyle seviyorum. Herkes faydalansın.
Kuşlarınızı tek bir şeye bağlamayın dostlar. Yani kızıştırmak istiyorsunuz. Kızıştırmak istediğiniz kuşunuza ilkten sağlıklı bakacaksınız. Şimdi kendinizden pay biçin. Sizin bir başınız ağrıdığı zaman veya bir grip olduğunuz zaman kafanız tutuyor mu? Tutmuyor. Herhangi bir faaliyette bulunmak istiyor musunuz? Ben şahsen istemiyorum. Yatayım, vücudumu dinlendireyim, rahatlayayım istiyorum. E, hayvanları da onların da canı var. Onlar da aynı şekilde. Siz kuşlarınıza ne kadar sağlıklı bakarsanız, belirli bir düzen içerisinde bakarsanız kuşlarınızdan da öyle faydasını alırsınız. Ama vücudunuz sağlıklı olduğu zaman ne istiyorsunuz? Çıkayım gezeyim diyorsunuz. Sohbetiniz daha güzel oluyor. Hayata bakış açınız daha neşeli oluyor. Doğru değil mi? Evet. Şimdi şöyle kısa yine bir kontrol. Havucumuzu da rendeledik. Şunları şöyle bir karıştıralım. Bir de şey, şeyle alakalı bir video çekelim diyorum dostlar. Ee, kuşları mamaya nasıl alıştırırız gibi. Evet, muzumuz. Bu muzumuzu en son eklemek istiyordum ama öyle mi yapalım? Azıcık şunun suyunu sıkayım geleyim ben. Bir saniye. Evet dostlar, sıktık. Çiğ köfte gibi oldu. Şöyle yakından göstereyim. Neyse. Şimdi bunu da sıktık. Şöyle açalım. Şimdi ne koyduk içerisine? Kırmızı turp, ufak boy. Ayrıyetten elma. Kokusu da güzel oldu. Ve şu an havuç koyduk. Ben mama yaparken kuşların kuru mama çok yemesindense sebzeyi daha çok yememeli, yemelerini istiyorum. Şimdi bunu da şu şekilde muzumuzu, muzla alakalı ayrı bir video çekeceğiz zaten. Ufak ufak rendeliyoruz. Bunu her şöyle şöyle olacaktır. Sonra bunu buradan alıyoruz. Şu şekilde dağıtacağız her tarafına. Öyle bir şey gibi düşünmeyin. Bunun karışması da biraz sıkıntı. O yüzden böyle elinizle artık süreceksiniz. Can başlıyorsanız cefasını da birazcık çekeceksiniz. Şöyle görüntü biraz hoş değil ama yapacak bir şey yok.
Mamaya nasıl alıştırırız kuşlarımızı? Mamaya, mamayı neden yemiyor? Bununla alakalı bir video çekelim. Ama ben ilk olarak şunu üstüne basa basa söylemek istiyorum. Kesinlikle aç bırakarak mamaya alıştıramazsınız kuşunuzu. Bunu bir kere bilin. Aç bırakılarak kuş hiçbir şey öğretilmez, alıştırılamaz. Böyle bir dünya yok. Seni aç bıraksınlar. Hadi bakalım ne olacak? Ödül, ödül. Daha ötesi yok. Ödülünü vereceksin. Teşvik edeceksin. Evet dostlar. Muzumuzu da ayarladık. Bunu şeyden de çekebilirsiniz aslında. Blend, Blender'dan veya rondodan da çekebilirsiniz. Ama ben hep böyle kullanıyorum. Şimdi ben şu hem rendemi yıkayayım hem de ellerimi yıkayayım, geliyorum. Evet dostlar, videonun başında da söylediğim gibi bal kabağımız. Lütfen buraları anlat, anlatırken geçmemenizi önemli rica ediyorum. Lütfen atlamayın videoyu. Burayı en azından dinleyin. İlk olarak şimdi turuncu renkli sebzeleri, bu arada ben yapayım işlemi. Turuncu renk sebze gördüğünüzde bilin ki veya meyve gördüğünüzde bilin ki bunda A vitamini çok fazla var. A vitamini ne işe yarar? A vitamini bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. Sıra sıra gideyim. A vitamini bağışıklık sistemini kuvvetlendirir. A vitamini bunda çok fazla, bal kabağında. O yüzden ilk olarak ve en önemlilerden bence, şu an biliyorsunuz bir salgın var etrafta. Bütün kuşlar ishal. Nedir anlayamadı, kimse anlayamadı. Biz birkaç kişiyle de konuştum. Anlamadım gitti diyor herkes. O yüzden bağışıklık sistemini kuvvetlendirmemiz çok önemli. Ayrıyeten mevsim geçişi, kışa giriyoruz. Güçlü bir bağışıklık sistemi, sağlıklı kuşlar demek. O yüzden bağışıklık sistemi çok önemli. İkinci olarak ne var? A vitamininin olduğu yerde bu tarz sebze ve meyvelerde C vitamini vardır. C vitaminini uzun uzadıya anlatmayacağım. C vitamini zaten herkes biliyor. Evet, bilinmeyen bir şey de kuşlarımızın yumurta doluluklarını arttırmak istiyoruz ya. İşte E vitamini kaynağı size dostlar. Bal kabağı. E vitamini bunda çok fazla. E vitamini ne yapıyordu? E vitamini deri ve hücre yenilenmesinde yardımcı olur. Ayrıca kuşlarda yumurta doluluk oranını arttırır. Bunu da geçtik. Kuvvetli bir antioksidandır ayrıca. Bağışıklık sistemini demiştik zaten şey yapıyor ve vücuttaki parazitlenmeleri de önler.
Ayrıyeten <coughs> çok çok özür dilerim. İçinde bulunduğu diğer etken maddelerle beraber kas faaliyetlerini düzenler ve kuvvetlendirmesine yardımcı olur. Biz bunun için ne yapıyoruz? Özellikle yavru besleyen kuşların sağlıklı kas yapısına ve iri kuşların olmasını, yavrularımızın olmasını istiyorsak D vitamini ve kalsiyum, fosfor gibi maddelerin yemesi lazım kuşun. İşte kuvvetli kas yapısına sahip olmasını istediğiniz yavrularınız için bal kabağını vereceksiniz. Bunun da rendelenmesi biraz zor dostlar. Üzerim ağrıdı vallahi billahi ya. Neyse. Diğer bir gizli silahı ise, ben buna gizli silah diyorum. En çok uğraştığımız, kuşlarımızın olmamasını istediğimiz şey bağırsakta bulunan parazitler. Bu bağırsakta bulunan kötü parazitlere kuşlara etki etmemesi için elli tane ilaç veriyoruz. Ben çok ben aslında ilaç konusunda şöyle alayım, arada atlıyormuş gibi oluyoruz ama ilaç konusunda ben çok iki arada bir deredeyim. Hem düşünüyorum, hasta olmayan kuşa neden ilaç vereceksin? Ama önlem amaçlı da vermek lazım bazı şeylerde. O yüzden ben çok fazla ilaç verilmesi, verilmemesinden yanayım. O zaman öyle söyleyelim. Ben iki arada bir deredeyim. Hani kesin kullanma diyemem. Ben de kullanıyorum çünkü. Ama ben elimden geldiğince de daha önceki videolarımızda da görmüşsünüzdür. Besinlerle, doğal yollarla da bunlara etki etmeye çalışıyorum kötü bakterilere. Evet, bağırsak bakterileri temizlemede çok yardımcı olur. Ayrıca kabız olan kuşlarınızda ve ishal olan kuşlarınıza vermenizde fayda var. Posalı bir yapıya sahiptir. Posalı bir yapıya sahip olduğu için de lif oranı çok fazladır. Şöyle görürseniz zaten şurada siz kendinize görüyorsunuz. Bakın lifleri görüyor musunuz? Şöyle kendi kendine ayrılıyor. Şurada görülüyor mu bilmiyorum. Bunu ben rendelemedim. Şöyle yakınlaştırayım. Lif oranı yüksektir. Şimdi ben bu kabakla alakalı son olarak bir toparlayayım. Ondan sonra mamamızı tamamlayalım. A vitamini çok fazla. Bağışıklık sistemi için çok önemli. Kış çıkışa giriyoruz. Kuvvetlendirmek lazım. C vitamini, lif oranı fazla. E vitamini var. Ayrıyeten antioksidandır. En önemli sevdiğim özelliklerinden iki tane aslında. Birincisi kas faaliyetlerini düzenler ve kuvvetlendirir. Yavrulara, yavru besleyen kuşlarımıza vermenizde çok fayda var. Ayrıca bağırsaktaki parazitlerin temizlenmesinde yardımcı olur. Kısaca toplarsak bu şekilde.
Bunu da rendelemeyeceğim. Yoruldum. Sonra rendelerim. Hem de videoda uzamasın. Şimdi bunu bu şekilde hazırladık. Şöyle bir gösterelim. Güzel renkli, turunculu, beyazlı bir karışım elde ettik. Şimdi buna yavaş yavaş ne ekleyeceğiz? Kuru mamamızı ekleyeceğiz. Kuru mama oranı nedir? Onunla alakalı konuşuruz. Artık hani biz, ben kendi kuşlarımın yedi, yediğini biliyorum, içtiğini biliyorum. O yüzden ortalama bir oran size şeyde bir sonraki videoda bu kuru mamada açıklarım. Ama kuşunuz böyle çok, yani mamanız böyle çok ıslak olmayacak. Bakın yapış yapış mama. Bunu yemez. Çok da kuru kuru olmayacak. O yüzden arayı tutturmanız lazım. Şimdi biraz daha ekliyorum. Böyle kıvamını kendiniz bulana kadar yavaş yavaş tık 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 ekleye ekleye. Bakın zaten kıvam aldıkça ve güzel karıştırıldıkça kendi ayrıştırılıyor. Şimdi biraz da ben bunu suyunu fazla çeksin diye şu kendi karışımından eklemek istiyorum. Bunun içinde ne var? Videoda bir yere koyarım bunu. Keçi boynuzu tozu, tarçın, cakşir tohumu tozu ve zencefil. Zencefil de güzel bir şey. Zencefil kullanın arkadaşlar. Zencefil kullanın. Polen kullanın. Bunlar <coughs> kuvvetli besinler. Eğer kuşlarınız mama yemiyorsa bizde videoları var. Su olarak içirin. Evet dostlar, şimdi bunu da bir kere daha ekleyeyim. Ondan sonra ben bir dondurayım, kıvamını ayarlayayım. Şöyle bir dinlensin. Hadi atalım şunun hepsini. Vallahi tam geldi. Gördünüz mü nasıl en sonuna attığımızda artık toparladı. Hem mamamız bir dinlensin. Sonra da mamamızı servis ettikten sonra şöyle kuşlarımız nasıl yiyorlar bakalım. Hem de şöyle kısa bir zoom videosu çekmiş olalım. Şimdilik sizi donduruyorum. Evet dostlar, kuşlarımızın mamalarını verdik. Hepsi afiyetle yiyorlar. Şöyle hızlı hızlı kısaca göstereyim. Hepsi yemenin peşinde. Yesinler, şifa olsun. Neyi fark ettim? Burada mamaları verirken şu takımım bekliyor ki onlara da artık mamayı vereyim diye telde baya baya beni takip ediyorlar. Bu beni baya mutlu etti. Şöyle kısa durumlara gelecek olsak artık bunları ayırdım. Yeter bunlar şeyden. Annesi babası buradaydı. Bu ne yapmaya çalışıyor? Allah bilir. Kendi yuvası sanıyor. Oradan yem yemeyi artık bir şekilde öğrenecek kendisi. Bu anne yeniden yuvada.
Burada sanki cinayet işlemiş gibi hunharca mama yiyen kızımız. Çiftleşmeler başladı bu takımımızda. Burada da anne yiyor mamaları. Şöyle kısa hemen çekelim. Evet maşallah yavrular bayağı büyüyor. Şu biliyorsunuz şu mavi jumbo. Sen jumbo musun? Jumbo mu olacaksın sen? Diğer yavru da orada. Güzel bir spangle renkler geliyor. Maşallahınızı esirgemeyin. Sen gel bakalım böyle hop. Şimdi böyle yerine koyalım bunu. Anne de artık beslesin. Koyamadık. Evet şöyle azıcık besler biz bakarken. Biraz rahatsız edeceğiz ama kendilerini. Her neyse kapatalım, fazla da rahatsız etmeyelim. Evet, burada tüysüzlerimiz tırmanma faaliyetlerine devam ediyor. Bunlara yuvalık taksam eş olurlar dostlar ama takmayacağım. Şunun kanatlarının güzelliğinin nasıl oldu görüyor musunuz bilmiyorum. Buraya gelince de kamera biraz çirkin çekiyor. Gördünüz mü kanatlar nasıl düzeldi? Şunda kanatlar bayağı uzamaya başlamış. Bunlar ama iyice iyileşsinler. O zaman bir yuvalık takacağım. Eş oldu bunlar. İyi anlaşıyorlar. Burada gelince de erkeğimiz tüyde, tüyden çıkmaya çalışıyor daha doğrusu. Dişimiz yuvalarına girip çıkıyor. Erkeğimiz buna baskın değildi ama bugün baktım dikkatimi çekti sabahleyin. Bayağı öpüşmeler, koklaşmalar yavaş yavaş başladı. Evet, horoncu kızımız sağa sola sağa sola devam. Buraya gelecek olursak burada da gelişmeler güzel. Kavga etmeyin. Kardeş kardeş. <coughs> Burada da gelişmeler güzel. Dişimiz yuvaya girip çıkmaya başladı. Erkeğimiz baskınlığını koruyor. Evet, şimdi ben burayı merak ediyorum. Aa, erkeğimiz yavrusu erkeğini besliyor. Nasıl mama yediler artık sağa sola sıkışmışlar. Şöyle geri koyalım. Yiyin oğlum, nimet mi? Bulamayan var burada. Burada üç gelmiş olması lazım. Ey maşallah kızımız yatıyor. Şöyle bir rahatsız edelim mi çok kısa? Seni kız. Evet. bir, iki, üç. Üçüncü yumurtamıza gelmiş. Daha da bunda yumurta var. Bakalım kaç yapacak. Buraya gelecek olsak burada da yuvaya girip çıkmalar var. Hem de bayağı sağlam öpüşmeler de var. Muhtemelen bunlar çiftleşti de. Hiç kadar büyüme yok. Bir de ben ne yaptım? Bende şeyler varmış. Kağıtlar. Şöyle mısır ürünleri kaldırdım. Dün kağıt koydum. Ama çok içime sinmedi. Atmaktansa kullanacağım onları. Zaten ben iki üç günde bir değiştiriyorum. Bakın dostlar, kuşlarınız böyle olacak. Ben yuvalını açıyorum. Onun umurunda değil. O yemeğinin peşinde. Evet, buradakilere bir kontrol etmiş olalım. Ben de bu arada sizinle beraber görüyorum ha. Ne var ne yok.
Gelin bakalım. Delikanlılar. Ey maşallah maşallah. Şunlara bakar mısınız dostlar? Şöyle, evet, eziden bizden yok. Sen jumbosun. Belli zaten. Sen de jumbosun. Şuna bakar mısınız? Sen de jumbo olacaksın inşallah. Mı? Evet, bu anne olacak. Bu aslanın yavrusu büyük ihtimalle şu. yüzde doksan aslanın yavrusu. Bu. Şu da bizim mavi şişin yavrusu olabilir. Hadi atlayın bakalım. Şu dallarımızı da yemiş. Mi? Az var birazcık daha oynasınlar içinde. Onlara bir zararı yok. Ezdin ezdin kardeşin ezdin. Baba ısırıyor beni. Rahatsız. Evet. Hadi bakalım siz burada takılın. Bunun yanına dün dişi attım. Bu gayet istekli ama bizim dişilerde iş yok. Hastaydı zaten. Bunu da iyice bekletiyorum ki bu dişisi iyice kıvama gelsin ve çiftleşsinler veya bir tane şov alıp yanına atabilirim. Buna başka bir şeyler düşünürüm. <coughs> Burada dördün gelmiş olması lazım artık. Bu da çok koruyucu ha. Baya baya koruyucu yani. Şöyle bakalım. Bir çıkartayım ya. Yeniden koyarız. Allah, elimiz takıldı. Yok üstad gelmemiş hala üç. Şöyle bir kontrol edelim. bir, iki, üç. Ha, iyi sen toparlıyorsun. Yok herhangi bir ses vesaire yok. Siz şöyle alın, ısıtın siz. Kardeşinizi ısıtın. Bugün yarın gelmesi lazım. Sizi bir saniye donduruyorum dostlar. Evet dostlar, kuşlarımızı yerine koyduk. Buradaki paintetimiz çok ağır. Tüyü inşallah iyi atlatır. Buna ilaç vesaire veriyorum. Bilerek tüneyini yukarıya çıkarttım ki artık yavaş yavaş yukarı çıksın. Bakalım elimize gelecek mi? Uçamıyor bile. Evet. Şöyle koyalım. Bakar mısınız? Hayvanın şekli şemali değişti ya. Böyle bir şey yok. Renklerin güzelliğe bakın. Ama tüylerini görüyor musunuz üstünde bilmiyorum. Toparlayacak inşallah, toparlayacak. Bakımlarını yapıyoruz. Bu tüyü de atlatacak. Buradaki yumurtaların hepsini aldım. Burada hiçbir şey yok. Takılıyorlar burada. Ama bir şey yok yani. Dişli artık yumurta da yok. Sadece burada dişi girip çıkıyor. Dün bahsetmiştim.
Hareketlenme de var. Tüyden de çıktı. Maşallah, inşallah bunlardan da bir şey olacak. Evet, bakar mısınız, bu hayvan bayağı tüyünü atacak inşallah. Bütün göğüs tüyleri falan hepsi artık yer birbirine karışmış. Nasip bakacağız, olacak inşallah. Bunu da iyileştirmeye çalışıyoruz. Bunun bir sıkıntısı var. Tüydeydi, tüyden çıkıyor. Ama başka bir sıkıntısı var mı? Çözemedim. İnşallah onda da başka bir sıkıntı yoktur. Anlarız, iki güne çıkar. Dışkılara bakıyorum. Buradaki dışkıların hepsi şöyle göstereyim. Sağlıklı dışkılar. Bunların üçünün dışkısı bu. Dışkılarda bir sıkıntı yok. Bunların üçünün karışık dışkılarını kontrol ediyorum. Var mı bir şey? Üçünün de dışkısı gayet başarılı. O sebeple bunu tüyden geçişe bağlıyorum. İnşallah yavaş yavaş birkaç güne toparlar. Bunda poposunun hala tüyleri çıkmadı. Tek kuyruk limonumuz. Neyse dostlar, daha fazla uzatmadan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, esen kalın.